Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Gamer Yusuf'um ben arkadaşlar. Ve bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir Valorant videosu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz benim hesabım vardı, 50 leveldi. Ve yeni hesap açtım arkadaşlar. Bakın levelini hesabımın. Yeni hesap açtım arkadaşlar, 4 level. Daha işte bu temel eğitim görevlerini yapacağım. O yeni hesapta duruyor, merak etmeyin. Hiç skin yok bu hesapta. Ama arkadaşlar ama alamıyorum ya. Para yatıramıyorum ama artık. Diğer hesabı çok yatırdık ya oğlum ya, amacı şerif gelmiş. Vandal gelmiş, Phantom gelmiş. Neyse arkadaşlar, ben şimdi dereceli yapmaya çalışacağım da 20 level olmam gerek ve sizlerle birlikte arkadaşlar böyle sakin bir dereceli maç atalım isterim arkadaşlar. Başlat dedim. Ve başlıyor arkadaşlar. Sesli sohbeti de kapatayım. Takım sesli sohbeti kapalı. Bir an seti güzel değil ya. Oğlum ya. Oni Phantom falan gelmiş. Bu hesapta da skin yok arkadaşlar. İki tane uğurluk bile iki tane var. Gece pazarımda böyle. Gece pazarım zaten batmış. Bir tek Odin güzel. Neptün oynuyor. Özel sesi bu Odin'imiz var. Ya çok güzel ya. Ben hangi rengini yapardım? Yorumlara yazın. Hangi rengini yapardınız? Ben bunu yapardım abi. Bunda hangi rengi yapardınız? Ben valla bu rengi maviye renk yapardım. Yağmacı Şerif'te hangi rengini yapardınız? Yorumlara yazın. Valla ben yağmacı standart ya. Ben yağmacı standart yapardım. Başlat dedik derecesiz. 3 dakika oyalanmayak da.
Karşılaşma bulundu.
Arkadaşlar Reyna oynayayım mı? Hadi lan. Karakterim az zaten. Reyna oynayayım ya. Arkadaşlar ben Reyna'yı kapacağım çünkü sonra Reyna'yı kapıyorlar. Sinirim bozuluyor.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Arkadaşlar şunların şeyini kapatacağım ya. Yazılı su.
Şunu da sustur yazılı sohbette ya. Sustur oğlum bunları yazılı sohbette. Ha, şunu da sustur yazılı sohbette. Şunu da sustur arkadaşlar. Bunları yazılı sohbette hep susturalım. Sustur sustur. Yazılı sohbeti kötüye kullanalım. Sustur bunların hepsini. Seni de susturalım kardeş. Tamam arkadaşlar. Hadi seç lütfen Clove. Hadi lan kardeş. Ve maçımız başlıyor. Oo, beni bot sanacaklar. Ben aslında 50 levellik bir skinli bir oyuncuyum ama yeni hesap açtım arkadaşlar. Ve skinsiz hesabımızla oynuyoruz. Yeni hesap açtım. O hesabı silmedim. Fotoğrafını çektim arkadaşlar o. İyi hesabı. Neyse başlayalım.
Clove, gecenin 3'ünde oturmuş yemek videoları izliyordun.
Skinimiz yok.
Ayakta nasıl duruyorsun ki? Aa, ölünce uyurum ya.
Burası.
Pingim 22-23 ping. İnternet değiştirdim. Eski videolarıma bakın, internetim çok kötüydü. İnternet değiştirdim. Artık 24 pingi falan geçmiyor. Sorun olmadıkça. Bakın hiçbir silahımda skin yok. Gördüğünüz gibi.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar Şerif mi oynayayım?
Hızlı hızlı.
Hadi Ghost oynayayım.
Burası.
Ben kaçar. Sis atıyorum. Ben kaçar.
Zıplayalım.
Spike ortada düştü. Ne görecekler ki?
Ortada düşman var.
Spike bende.
Hadi hadi hadi.
Vurdum headshot.
Hızlı hızlı.
50 vurdum.
Spike ortada düştü.
Arkadaşlar hadi lan alırsın.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin. Alırsınız. Clove Şerif oynayamıyorsa niye Şerif alıyorsun?
Son 30 saniye.
Headshot atmaya çalışan Clove.
Spike bende.
Vurun artık şu Spike'ı, vurun vurun, anlamıyorsunuz mu ya? Koşmadan vur şu adamı ya. Şerif oynamayı bilmiyorlar, Şerif oynuyorlar ya. Harbi arkadaşlar.
Son 10 saniye.
Spike kuruldu.
Adamın canı 24 diyor, vuramıyorlar ya. Ya ben olsam ben ona headshot atmadım mı ya Sova'ya? Ya yazılı sohbeti sustursun. Çözüyor çözüyor.
Ah.
Çok iyisin Allah aşkına.
Üzülme. Sen elinden geleni yaptın.
Allah aşkına Şerif'le bir kill alabildiniz ya.
Duygularına hakim ol Neon.
Ben kaçar.
Tıpkı eğitimde yaptığımız gibi.
Arkadaşlar. Odin çekeceğim arkadaşlar. <laughs> Karşı takım dur, yazılı sohbetlerini açayım, tepkilerine bekleyeceğim.
Spike bende. Hadi hadi hadi.
Ya arkadaşlar.
Spike düştü. Hadi hadi hadi.
Spike bende.
Şimdi çürü. Geber.
Bir düşman kaldı.
Üç can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlerini kapatalım.
Sis atıyorum.
Emir.
Gizlice bakmak yok.
Emir, emir, emir ettim adama. Dedim ki emir dedim. Emir, emir.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hızlı hızlı.
Arkadaşlar ya. Ya beni atıyordum arkadaşlar ya. Yorumlara bir like. Yorumlara bir like yardım arkadaşlar. Odin'le 1 vs 4 attım var ya. Arkadaşlar. Odin'le oğlum neymişim lan ben Odin'le? Odin'le baba piro. Odin çekeceğim. Ay ay ulti atacağım işte.
Ben kaçar. Gizlice bakmak yok. Biri düştü.
Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Neyse bırakalım Odin'i.
Şansın yok.
Vandal aldım ya.
İyi hissediyorum. Bir değişikmiş. Ben kaçar.
Arkadaşlar o girmese Odin'le, neyse o kadar Odin yeter ya.
Ben kaçar.
Biraz abarttık Odin'i.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Saldırıya devam.
Hızlı hızlı.
Gözlerini kapatalım.
Hadi hadi hadi.
Ne görecekler ki?
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Kafalara dikkat. Hızlı hızlı.
Odin çekeceğiz belli ki arkadaşlar. Aha.
Ve kapanış müziği.
Odin.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Ben kaçar.
Şansa bak.
Hızlı hızlı.
Bu maç bayağı bir Odin oynuyoruz bayağı bir bu maç.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Ben pes etmem. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi. Gizlice bakmak yok. Ah.
Ah.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Hadi lan. Alırsınız.
İyi deneme. Ultim hazır. Git başımda.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Çok iyisin lan.
Savunan başlangıcında biri var.
Sahte ışınlanma.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Nerede oğlum ya?
Hadi hadi hadi.
Pingi var, vurursunuz ya. Adamın 0 kilo var.
Ben kaçar. Sen mi beni geçecektin?
Aa, buradaymış. Çok iyisin.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Bu son bir kere daha Odin çekek, son iki tur Vandal oynayacağım ya sanırım.
Çok eğleneceğiz.
Av başladı.
Düşman yerde. Ultim hazır.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Ortada düşman var. Çekilin yoldan.
Ah!
Gördüm Sova'nın yerini.
Bir düşman kaldı.
Geri bas. Hadi hadi hadi. Bakın şimdi. Dolduruyorum.
Tertemiz.
Ya.
Ben kaçar.
Anca kimse
Böyle bir şok ver.
Ay Vandal.
Ben hepsini parçalarım. Siz arkamı görün.
Ben kaçar.
Biraz Vandal oynuyor işte.
Hızlı hızlı.
Arkadaşlar.
Orada.
Video 13 güzel. Bu videonun. Oğlum bot takım çıkması çok güzel lan.
Dolduruyorum.
Dalga geçiyoruz oğlum adamlara.
Sis atıyorum.
Ne görecekler ki?
Ortada düşman var. Ortada düşman var.
Ne görecekler ki?
Dikkat dikkat. Hadi hadi hadi.
Spike taşıyıcımız öldü. Ultim hazır.
Spike ortada düştü.
Taraftan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be yoruldu.
Ultim hazır.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Şimdi gelsin arkadaşlar. Bu tur affetmeyeceğim. Hadi yok, bu tur affederim. Bu tur affederim. Bu tur şimdi bir Ares çekelim.
Hadi hadi hadi.
Sonraki tur Odin'le yardıracağım artık. Yeter ya.
Titreyin. Kaçın.
Gözlerini kapatalım.
Hızlı hızlı. Yürü.
Burası. Burası.
Ben kaçar. Düşman savunan başlangıcında.
Gözlerini kapatalım.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Ultim hazır. Düşmanınla göz göze gel.
Ya da Vandal ulti açayım.
Daha iyi nişan alırsın.
Hadi hadi hadi.
Burası.
Titriyecekler.
Bakmak yok. Yerde. Düşman savunan başlangıcında.
Burası.
Dolduruyorum.
Spike ortada düştü. Reis öldü.
Şimdi baş başayız.
Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz.
Bir düşman kaldı.
Nerede o da?
Spike bende. Sis atıyorum.
İşte bunlarla uğraşın.
Hoppa. Görmedim sanma İso. Alırlar adamın haklarını.
Peşlerini bırakmayın.
Ben kaçar.
Oy arkadaşlar, skinlerime de hayırlı olsun değil. <laughs> Skinsiz hesap skinli hesap oldu bildiğin. FF GG.
Saldıranlar kazandı.
Hadi teçhiz odasında parti vererek bunu kutlayalım.
GG. Arkadaşlar video kısa oldu biraz arkadaşlar. Olsun, 12 kill MVP güzel. Ve yes 5 de Uğur. Uy, Radiant puanı.
Şunun yerine tak şunu. Kart radyanit. Oy radyanitim. Oy 60 mı? 60 radyanitim var arkadaşlar. Uğur takayım bir de. Ve arkadaşlar hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuzdan bu kadar. Bay bay.